Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir sürü videom var internette biliyorsunuz. YouTube'dan takip ediyorsunuz, sağ olun. Size uzun süredir video çekmiyorum ve şöyle güzel bir ortamdan, sessiz güzel bir doğa ortamından size biraz video içerik çıkartayım dedim. Şimdi bildiğiniz gibi bende bir elektrikli araba var. Onunla ilgili videolar çekiyorum, mutlaka izlemişsinizdir. Motor videolarım da vardı ve bir tane 20'nim vardı. Onda da çektiğim videolar var. Bunlardan <laughs> biri için beni takip ediyor olabilirsiniz. Ama ben size her parça şeyden bir şeyler paylaşmak istiyorum. Yani tek bir konu üzerine odaklanmak istemiyorum. Bu da benim yeni aldığım motosiklet. Elektrikli arabadan sonra da bununla biraz vakit geçirmeye başladım. Bu motoru niye aldım? Motor benim için aslında elektrikli arabayı bazılarının alma sebepleriyle aynı. Ne alaka diyeceksiniz. Şimdi düşük vergi dilimiyle, düşük maliyetlerle 500 beygirlik araba kullanıp bununla keyif alan, yüksek vergisine katlanan kişiler için motosiklet de bence mantıklı. Çünkü motosiklet de <laughs> fiyatına göre çok büyük zevkler sunan, çok hızlı, süper spor arabalarla çok rahat kapışabilecek ve çok daha zevkli bir olay. Bunu bilmeyen anlamaz. Ben de yıllar önce motora çok karşıydım ama öğrendikten sonra müptezel oldum diyebilirim. Gerçekten bir bağımlılık ve insana değer katan bir şey. Belirli bir yaştan sonra hayattan çok fazla zevk almadığınız bir dönem geliyor ve yaptığınız şeye tekrarlanıyor. Çok pahalı şeyleri almanın da iyi yerlere gitmenin de çok anlamı kalmıyor. İşte o dönemde bazı böyle hayattan bezmişlikler olabilir. Yani eskisi kadar zevk almıyor olabilirsiniz. Motor veyahut da işte spor araba o noktada devreye giriyor veya yeni bir spor dalı. Ben de işte 38 yaşında, 40 yaşında motorla tanıştım. 4-5 senedir de motor kullanıyorum ve çok keyif alıyorum. Şimdi yaz başında, tam yaz gelmeden bu motosikleti aldım. Bu 900 cc'lik 120 beygirlik güzel touring bir makine. İlk defa touring bir makine aldım. Yani biraz yüksek, tekerlekleri büyük ve taşıma alanları olan, iki kişi seyahate daha uygun bir motor. Bununla uzun seyahatler yapmayı planlıyorum bu yaz. Yazdan sonra da bakarız, belki başka bir şeye geçeriz veyahut da arabamızı güncelleriz. Duruma göre bakacağız. Şimdi ben bu aldığım Yamaha Tracer 9 GT Plus'ın incelemesini yapmıştım aslında, yayınlayacaktım ama maalesef işte mikrofon azizliğinden <laughs> ilk 5 dakikadan sonrasında hiç ses çıkmamış ve yayınlanamaz haldeydi yani. Şimdi bir tane GS geliyor. Yeni GS Adventure. Motorun sesi gerçekten benimkiyle kıyas kabul etmez. Hızlanma da muhtemelen ya aynıdır ya biraz daha kötüdür. O yüzden ben bu motoru tercih ettim. Belki bir dahaki sefere bir GS alıp denemek nasip olur. Şimdi bu içerikten ben size neler verebilirim bilmiyorum. Sadece şu an motora neden başladığımı anlatmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi burada motorcular yol boyunca gidiyor, birbirine selam veriyor. Bu motor kullananların çok sevdiği bir şey. Hiç birbirinizi tanımasanız bile yanına çekip ne haber nasıl <laughs> diye sohbet edebilirsiniz. Şimdi bu Teke köyünde işte Metin'in yeri diye bir böyle gözlemeci vardı, oraya uğradım. Gerçekten şey böyle yüzlerce motorcu vardı falan. Gayet keyifliydi.
Böyle bir yolculuktayım işte. Şimdi bu motordan ben bahsetmeyeyim. Bu kısa içeriği size yayınlayayım. İlgilenenler, merak edenler varsa takipte olsun. Bu motorun çok detaylı bir incelemesini yapacağım. Şöyle detaylı, ben bunu alırken tabii ki bütün incelemeleri izledim ama kafamda bir sürü soru işareti kalmaya devam etti. Çünkü onlar kısa süreliğine bu motoru alıp kullanıyor. Ve kendileri almadığı için bütün özelliklerini aktif halde kullanmak gibi bir hedefleri olmadığından dolayı anlamadıkları, görmedikleri şeyler olabiliyor. Ben de onları kendim aldıktan sonra ancak öğrenebildim. Dolayısıyla ben sizlere bunun her şeyini öğrenebileceğiniz, tüm detaylarını görebileceğiniz bir video çekeceğim. Yaklaşık 1,5 saatlik bile olabilir yani. A'dan Z'ye her şeyini anlatacağım. Ben şimdi motoru size bir kere böyle bir çevresinden gezdireyim. Merak eden, isteyen varsa videolarımı takip edip motorun detaylarını öğrenebilir. Motosiklet hakkında, benim tecrübelerim hakkında bilgiler almak isterse, ben profesyonel bir kullanıcı değilim, yani bir eğitmen değilim, bir eğitim almadım ama çok kısa sürede böyle 65-70 bin kilometre bir yol yaptım. Dolayısıyla hani alaylı bir şekilde bayağı bir şey öğrendim. Şimdi tekniklere baktığımda da benim kendi kendime alaylı bir şekilde öğrendiğim teknikleri öğretiyorlar. Evet, şimdi geçelim motora. Evet, motorumuzu görüyorsunuz. Bu, yani daha önceden naked bir motor kullanıyordum. Bu Sport Touring diye geçiyor. BMW'de bunun rakibi S1000 XR olarak gözüküyor. 120 beygirlik 230 kiloluk bir makine. O elektronik amortisör özelliği var. O yüzden Plus diye geçiyor. Arkada üçlü çanta seti. Önünde rüzgarlığı, ekstradan uzatması, işte elcik korumaları vesaire. Tabii bunları ilk defa duyanlar bir şey anlamıyordur ama bunlar kullanırken size inanılmaz konfor sağlayan şeyler. Böyle bir makine. Şöyle ben size göstereyim. Çok büyük duruyor ama kullanması gerçekten kolay. Hani biraz yere zor yetişiyorum <laughs> açıkçası. Benim boyum 1.72. Bu motor da selesi 82 santim. Böyle limitlerde yani. 85 olsa biraz çok zorlanırdım yani kullanırken. Şu an gayet güzel kullanıyorum. Bugün de ilk defa arkama bir arkadaşımı aldım. Artçılı sürüşte de çok rahat. Hiç arkamda hissetmedim. Bu çantalar da İnsanın şeye sorusu işte, yani 200-220'li hızlarda bunlar vibrasyona sebep olur mu diye, ben bir sorun yaşamadım. Sanki yoklarmış gibi devam ettim. Tabii ki ilk acemilik bu yan çantaları önceki motorlarında olmadığı için böyle sürttüm bir yere park ederken. Bu ders oldu ama bunu koruma olarak yapmışlar. Çıkartabilip değiştirebiliyorsun bunu ikisini birden. Öyle bir güzelliği var. Evet. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kısa bir video oldu ama özet hoşunuza gitmiştir belki. Devamını isterseniz söyleyebilirsiniz. Evet, yolu görüyorsunuz. Bakın çok az araba geçti. Çok güzel.
Kanalımı takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumların hepsine cevap veriyorum. Hype diye bir şey çıkmış şimdi. Bir hype edin. Herkesin bedava 3-4 tane hype'ı var galiba. Onlardan bize de birkaç tane atın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Böyle videolar artık gelmeye başlar motosikletle gezilerde. Hoşunuza giderse izlersiniz. Size bilgiler veririm. Bu güzergah da çok güzel bu arada.